Ana Haber Bülteni'nden herkese merhabalar. Ben Mehmet Uysal. Günün öne çıkan gelişmeleriyle sizlerle birlikteyiz. Tabii gündem yoğun, hem siyaseten hem de ülke kapsamında yine maalesef hiç de hoş olmayan haberler gelmeye devam ediyor. Malumunuz Türkiye ve Mersin gündemi oldukça yoğun bir süreçten geçiyor. Hepsine değineceğiz. Hiranur'a değineceğiz. 16 yaşında maalesef yine bir erkek tarafından, erkek arkadaşı tarafından katledildi. Hayatını kaybetti, öldürüldü. Artık adına ne diyebilirsek diyebiliriz. Yürekler yandı, canlar yandı. Üzgünüz hepimiz. Tabii detayları ekranlara taşıyacağız. Ne oldu, neler oldu, nasıl oldu? Mersin'in Merkez Mahallesi Toroslar ilçesinde, Akbelen Mahallesi'nde Koray Aydın Stadyumu'nun hemen arka tarafında ailesinin evi orada bulunuyor ve orada da dün akşam saatlerinde hareketli saatler yaşanmıştı. Bu kapsamda baktığımızda olayların bütününü ele aldığımızda işin aslında boyutunun çok daha farklı bir noktaya doğru gittiğini görüyoruz. Çok vahim iddialar var. Hepsine değineceğiz, bakacağız neler konuşuluyor Mersin'de ve Türkiye'de. Tabii işin bir de emniyet kapsamı olduğu için, yani hukuki süreç, adalet kapsamında işlediği için şu anda çok da fazla detaya girmek istemiyoruz ama haber kapsamında sizleri doğru bir şekilde bilgilendirmeye çalışacağız. Ben önce CHP ile başlayacağım. Bir son dakika gelişmesi olarak da bunu belirtebiliriz. Arkadaşlara rica ederim, evet ekranlara da geliyor. CHP İstanbul İl Kongresi iptal edildi. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Mahkeme kararıyla iptal edilmiş. Özgür Çelik ve mevcut yönetiminin görevden alınmasına karar verilmiş. 196 delege görevden alınıyor. Gürsel Tekin kayyum olarak İstanbul İl Başkanı olarak atanıyor, getiriliyor. Bu açıdan baktığımızda İstanbul'da CHP kanadı biraz kendi içinde de karışmış durumda. Belli çevreler biz Gürsel Tekin'i tanımıyoruz, İl Başkanımız Özgür Çelik'tir diye açıklamalarda bulundular. Bakalım olayın boyutu nereye gidecek ama bir gerçek var. CHP İstanbul İl Kongresi iptal edildi. Evet, gelelim Mersin'in ve Türkiye'nin gündemine oturan hikayeye. Acı bir hikaye aslında. 16 yaşında henüz Hiranur Nilgün Aygar. Evet, ekranlara da geliyor. Muhabirimiz Berivan Dağ bugün ailesinin yanına gitti. Onlara mikrofon uzattı. Acılarını paylaştı. Tabii kolay değil. Bir annenin evladını kaybetmesi gerçekten kolay değil. Yani bir insan, genç bir insan hayatını kaybediyor. Yani kimine göre 16 yaşında bir çocuk, kimine göre genç, kimine göre bir birey ama bir insan hayatından bahsediyoruz. Kadın cinayetlerinin önüne geçilemediğini görüyoruz. Maalesef şimdi Sayın Bakanımız, İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya yaptığı her açıklamada hani haksızın Karşısında hep bizi bulacaksınız dedi. Adaletsizliğin karşısında hep bizi bulacaksınız dedi. Kolay değil bazı şeyleri irdelemek ya da önüne geçebilmek ama geldiğimiz noktaya baktığımızda bir şeyleri düzeltebiliyorsunuz ama kadın cinayetlerinin önüne maalesef bir türlü geçilemiyor. Şimdi bir görsel atmıştım ben ekranlara, onu verebilir miyiz? Silahlanmayla ilgili. O görseli verebilir miyiz? Evet, bakın Türkiye'nin en büyük gerçeği. Türkiye'de 30 milyon ruhsatsız silah varmış. 30 milyon. Üçte biri. Nüfusun üçte birinden daha fazla hatta. Ve daha vahim bir bilgi. Cinayetlerin sadece %4'ü ruhsatlı silahlarla işlenmiş. Sadece %4'ü ruhsatsız silahlarla, ruhsatlı silahlarla işlenmiş. Yani baktığımızda işte 2.8, 280 bin, 1 milyonu bile değil. 1 milyonu bile değil. Yani 29,5 milyon ruhsatsız silah. Cinayetlerin kapsamında baktığımızda. Hani 30 milyon cinayet işlenmedi ama o matematiğe geliyor iş. 30 milyon ruhsatsız silah ne demek? Bir nüfus oranına baktığımızda üçte birinden daha fazla. Her 3 kişiden bir kişide ruhsatsız silah var. Silah kimlerde olur? Emniyet birimlerinde olur. Asker, jandarma, poliste olur. Korucularda olur. İşte bekçiler var. Şimdi bekçilerde olur vesaire. Yani 30 milyon ruhsatsız silah. Şimdi Hiranur olayına gelelim. Dün maalesef dün akşam saatlerinde baktığımızda olayların boyutunun nereye gittiğini gördük. Birazdan annenin feryadını da ekranlara taşıyacağız. Kolay değil. Hani cümleleri de doğru seçmeye çalışıyorum. Burada annenin, ailenin o acısını yeniden deşmekten ziyade ya da işte muhabirimizi gönderdik. Bir mikrofon uzattık. Onlar da iyi dönmedi. Yani güzel gittiler ama iyi dönmediler. Çünkü oraya gittiğinizde yürekleri parçalıyor. Yani 16 yaşındaki evladınızı kaybediyorsunuz. 16 yaşındaki küçücük, yani küçük bir çocuk yani. Öyle de söyleyebiliriz. Ailenizden birini kaybediyorsunuz. Kolay değil. Bir annenin 16 yaşındaki evladını kaybetmesi kolay değil. Yani her ölüm acıdır. Bazen işte yaşı gelmiş büyüklerimizi kaybettiğimizde yaşamış yaşayacağını diyebiliyoruz. Bazı şeyleri vicdani kapsamda ele alamayabiliyoruz. Ama hani bazen bir hastalık oluyor, kurtuldu diyoruz ama 16 yaşında gencecik pırıl pırıl geleceği olan, hayalleri olan Hiranur Nilgün Aygar bir erkek tarafından öldürülmüş.
Tabii bu ilk basına yansıdığında 3 kişi gözaltına alındı 20'li yaşlarda. Erkek arkadaş olduğu iddia edilen kişi ilk etapta demiş ki yani şakalaşırken kendi kafasına işte silahı tutuyor, ateş ediyor ve hayatını kaybediyor diye öncesinde bir açıklama yapmış. Tabii emniyet personelleri bu açıklamaların çelişkili olduğunu görünce diğer iki kişiyi de sorguya alıyorlar. İşte orada o cinayeti işleyen erkek arkadaşı itiraf etmiş. Tabii dediğimiz gibi bunların boyutları daha da araştırılacak, kamuoyuyla paylaşılacaktır. Net bilgi olarak, resmi açıklamalar olarak. İşte Mersin Valiliğinin de açıklaması vardı. Mersin Valiliğinin açıklamasını ekranlara verme şansınız var mı arkadaşlar? Onu da bir izleyicilerimize aktaralım. Dün akşam saatlerinde yapılmıştı. Nil RTV ekranlarında da sosyal medya hesaplarında da paylaşmıştık. O açıklamayı da ekranlara getirebilirsek en azından doğru bir bilgilendirme yapmış olalım. Tabii dediğimiz gibi kolay değil. Bizler için de kolay değil. Ne olursa olsun ortada bir acı var. Bir insan hayatının kaybı var. Şimdi çelişkili konuşmalar, itiraflar geliyor. İşte çelişkili konuşmalardan sonra itiraf geliyor. Erkek arkadaşı demiş ki bu kez yani aslında bir noktada şakalaşıyorduk. Silahın dolu olduğunu bilmiyordum. Bastım gibisinden. Yani cümleyi kurarken de düğümleniyor boğazınız. Çok net bir şekilde konuşamıyoruz. Çünkü gerçekten hani hepimizin kardeşi. Hiranur Nilgün Aygar hepimizin kardeşi. 16 yaşında pırıl pırıl bir genç. Tabii bunların hepsinin detayı ortaya çıkacaktır. Evet, Mersin Valiliğinin dün akşam saatlerinde yaptığı bir açıklama. Resmi açıklama bu. 31.08.2025 tarihinde saat 23.50 sıralarında Mersin Şehir Hastanesi'nde tarafından getirilen 16 yaşındaki Hiranur'un ateşli silahla yaralama sonucu hayatını kaybettiği tespit edilmiştir. İşte Cumhuriyet Başsavcılığı Koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan soruşturma kapsamında hayatını kaybeden HA'nın yanında olan işte 3 kişi gözaltına alınmış. Şahısların kullandığı araçta yapılan aramalarda bir adet ruhsatsız tabanca. 30 milyon ruhsatsız tabancadan bir tanesi işte bu. Olayla ilgili vesaire gibi açıklamalar yapılmış. Tabii bunlar ilerleyen saatlerde umarız en ince ayrıntısına kadar, detaylarına kadar kamuoyuyla paylaşılır. En azından vicdanları rahatlatır diyelim. Kolay değil demiştik. Bir şeye gidelim isterseniz. Şimdi haberlere geçeceğiz. Tabii yani farklı haberlerimiz de var ama yani gündem maalesef böylesine farklı bir haberle gündemi meşgul etmiş durumda. Yani üzülüyoruz bazen. Meşgul etmiş durumda derken yanlış anlaşılmasın tabii ki. Çünkü istemiyoruz böyle haberleri. Artık bu tarz haberlerin olmasını istemiyoruz. Olmasın ki vermeyelim. Ama maalesef işte bizim de işimiz bu. En zor işlerimizden bir tanesi de bu. Vermemiz gerekiyor. Bilgi amaçlı, doğru bilgilendirme amaçlı. Çünkü sosyal medyada o kadar çok bilgi kirliliği var ki. Ya ben yorumlara baktım mesela farklı yapılan paylaşımlarda.
Yani 16 yaşındaki bir genç kızın hayatını kaybetmesi sonrası yapılan iğrenç yorumları görüyorsunuz. İşte hani derler ya, ne işi vardı orada? Gece gece ne işi vardı? Yok şu, 16 yaşındaki kızın sevgilisi mi olur? Yok şu, yok bu vesaire, neler neler yazmışlar. Ya ortada genç bir kadın hayatını kaybetmiş, öldürülmüş. Bir trafik kazası, bir başka bir şey değil. Ecel değil, öldürülmüş bir kadın, genç bir kadın öldürülmüş. Yapılan yorumlara bakıyorsunuz. İşte anne babalara, annesi babasına çok farklı söylemlerde bulunanlar var. Garip garip cümleler kuranlar var. Birbirine beddua edenler var. Senin de başına gelsin diyenler var. Allah korusun. Kimsenin başına gelmesin. Evlat acısı kadar büyük bir yara yoktur. Evlat acısı Allah kimseye yaşatmasın. Şimdi ben evli değilim ama benim de kardeşim 10 yaşındayken vefat ettiğinde, 17 yaşındayken vefat ettiğinde annemin o gözlerindeki duyguyu gördüm ben. Her şeyi geçtim, bir evladınızı geçtim. Yani belli bir yaşa gelmiş annemin annesi vefat ettiğinde kardeşlerinin gözünden akan yaşları gördük. Ölüm sonuçta bir insan sonsuza dek artık yok oluyor. Ve 16 yaşındaki bir evladınızı kaybediyorsunuz. Yapılan yorumlar gerçekten iğrenç ötesi. Şimdi Berivan'ı bugün muhabirimizi acılı ailenin yanına gönderdik. Hani bir bakalım nedir durum gibisinden. Mikrofon uzattık, sağ olsun. Aile bizi kırmadı. Tekrardan başları sağ olsun. Bakalım neler söylemiş. Tabii bunların detayları haber bültenlerimizde yer bulacak ayrıntılı bir şekilde. Bakalım anne, acılı anne neler söylemiş bir izleyelim.
Allah'ım yarabbim. İra, anne, İra. Kızım seni çok özledim.
Mersin'de 16 yaşında erkek arkadaşı tarafından öldürülen Hiranur'un ailesi acı olayı gözyaşlarıyla anlattı.
Benim kızım ölemez dedim. Çocuğum ayrılmak istemiş. Arabadan inmek istemiş.
Kızınız mı Hiranur mu ayrılmak istemiş erkek arkadaşından?
Evet. Zorla arabaya koymuşlar. Öyle gelişmiş herhalde. Ondan sonra vurmuşlar herhalde, öldürmüşler.
Peki kaç yıllık bir ilişkisiydi Hiranur'un?
Yeni tanıştı, bir ay, 1,5 ay falan. Anlamıyorum. Anlatıyordu bana. Ben de kızım o kim? Neyin nesi, bir tanıyayım bakayım. Herkesle arkadaşlık etme diyordum. Ben yayladaydım. Eve geldim de evde yoktu. Hemen onu aradım. Anne asker eğlencesindeyim dedi bana. Ben de geç kalma gel dedim. Kapattı.
Öyle bir daha da konuşmadık. Uyudum. Polislerin telefonuyla uyandım.
Saat kaçtı?
2:30 falandı gece.
Resimde görmüş olduğunuz çocuk benim kuzenim, halamın kızı oluyor, Hiranur. Öncelikle cümle kurmakta gerçekten zorluk çekiyorum. Toprağın altına giren Hira, ölen biziz. Güçlü durmaya çalışıyorum.
Birbirimize destek oluyorduk. O bana can yoldaşıydı. Arkadaşımdı, her şeyimdi benim.
En büyük kızınız değil mi?
En küçük.
En küçük müydü?
16 yaşında en küçük kızım.
Evet, toprağın altına giden Hira, ölen biziz demiş kuzeni. Annenin tabii kolay değil. Ayakta zor olduğunu görüyoruz, zor durduğunu görüyoruz. Kolay değil gerçekten. Bir kez daha mekanı cennet olsun diyoruz Hiranur'un. Yani 30 milyon Türkiye'de ruhsatsız silahın olduğu tespit ediliyor ama bir türlü önüne geçilemiyor. Ve bunların sadece %4'ü ruhsatlı silahlarla işlenen cinayetlerin rakamları bunlar. Yani verdiğimiz bilgiye bakın. Lanet olsun böyle bilgiye. Yani verdiğimiz bilgiden utanmalıyız. Yani seviniyoruz şu an, mutluyuz. 30 milyon ruhsatsız silahtan %4'ü ruhsatlı cinayet işlemiş. Buna seviniyoruz. Sevindiğimiz şeye bakın. Geldiğimiz noktaya bakın. Şimdi kim suçlu bunun? Sorumluları kim? Şimdi Ali Yerlikaya Sayın Bakanımız her gün sosyal medyadan tweet atıyor. Şöyle oldu, böyle oldu, uyuşturucu tacirleri vesaire vesaire. 30 milyon ruhsatsız silahlanmanın mesela bir açıklaması yok. 30 milyon ruhsatsız silah var. Hani 3 aşağı 5 yukarı, belki 30 milyon değildir, aşağısı yukarısı ama ortalaması bu. Kamuoyuyla paylaşılan bunlar, bu bilgiler. %4'ü sadece işlenen cinayetlerin ruhsatlı olduğu açıklanıyor. Geldiğimiz nokta bu. Hiranur, yani erkek arkadaşı o caninin yaptığı açıklamaya göre işte şakalaşıyorduk. Bilmiyordum içinin dolu olduğunu vesaire. Yani şunu soramıyoruz artık. Ya o silahın seninle ne işi var? Ya 20'li yaşlarda gençlersiniz. Ne işi var? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği dediğimiz gençler bunlar. Hepimizin evlatları var. Herkesin evladı var. Herkesin evladı çok değerli kendine. 16 yaşında. Şimdi bu aileye nasıl anlatacaksınız? Unutulur değil mi? Yani en basitinden unutulur. Ama ateş sonuçta yaktığı yeri, yani düştüğü yeri yakıyor sadece. Tek şey bu. Kurabileceğimiz cümle bu. Herkesin kurabileceği tek cümle bu. Yıllarca hep böyle olmuş. Ateş düştüğü yeri yakıyor sadece. 3 gün sonra, 5 gün sonra bu olay da unutulur. Hep öyle oldu. Bu 30 milyon ruhsatsız silah hala Türkiye'de birilerinin elinde dolaşıyor. Bitmiyor çünkü. Bitirilemiyor. Ama asayiş açısından en güvenilir ülkelerden birisiyiz deniliyor. Üçte biri, 3 kişiden birinin elinde ruhsatsız silah var. Ben demiyorum. Bilgiler diyor bunu. Ve Hiranur da ruhsatsız silahlardan biriyle hayatını kaybediyor. Hayalleri olan, gelecek planları olan, yarınları olan, ailesi olan, sevdikleri olan 16 yaşındaki Hiranur Hayatını kaybetti. Bir cani çıktı, onu herkesten ayırdı. Sonuç sıfır. Yani ateş düştüğü yeri yaktı. Başka hiçbir şey yok. Ve hep böyle oluyor maalesef. Yani söylenecek çok şey var ama söyleyemiyoruz. Bu kapsamda bir kez daha ailesine başsağlığı diliyoruz. Mekanı cennet olsun Hiranur'un. İnşallah bir daha Hiranurlar ölmez diyelim. Öldürülmez diyelim. Yani gerçekten Hiranur Nilgün Aygar. Türkiye'nin başı sağ olsun diyelim. Evet. Şimdi tabii Hiranur'un öldürülmesiyle birlikte dün Toroslar'da da hareketli saatler vardı. İnsanlar, vatandaşlar tepki amaçlı yürümek istediler vesaire gibi. Ya da işte yapılan açıklamalar, orada yaşanan süreç. Bir bakalım neler olmuş dün akşamdan beridir. Bir haberi izleyelim, devam edeceğiz.
Mersin'de akşam saatlerinde 16 yaşındaki genç kız park halindeki bir otomobilde vurularak hayatını kaybetti. Olayla ilgili 3 kişi gözaltına alındı. İddialara göre araçta bulunan kişilerden biri silahın boş olduğunu düşündü ve tetiğe bastı. Bu sırada silah ateş aldı ve genç kız ağır yaralandı.
O şekilde konuşma. Emniyet amiri diyorum. Kız bizim kızımız. Evet. Tamam mı? Hepinizin yanındayız. Dün geceden beri 24 saattir çalışıyoruz.
Olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri Hiranur'un yaşamını yitirdiğini belirledi. Genç kızın cenazesi ailesi ve yakınlarının gözyaşları arasında defnedildi. Olayın ardından akşam saatlerinde kent merkezinde adalet talebi için bir yürüyüş düzenlendi. Yürüyüşe katılan vatandaşlar Hiranur'un ölümü ve olayın aydınlatılması için sloganlar attı.
Hira için adalet! Hira için adalet! Hira için adalet!
Mersin Valiliği, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ve daha birçok isim sosyal medya hesaplarından genç kızın ölümüyle ilgili taziye mesajları paylaştı. Yetkililer gözaltına alınan 3 kişinin sorgusunun devam ettiğini ve olayın detaylı olarak soruşturulduğunu belirtti.
Hira için adalet! Hira için adalet! Hira için adalet!
Evet, Hira için adalet. O görseli verebilir miyiz buraya? İlk verdiğimiz görseli, annenin olduğu görseli. Evet, kalsın bu böyle. Hira için adalet yürüyüşü. Dün Toroslar'da bu yürüyüş yapıldı. Bugün yine benzer bir yürüyüş yapılmak istenmiş. Yetkililer tarafından izin verilmemiş güvenlik kapsamında. Evet, şimdi tabii yetkilileri de anlamaya çalışıyoruz. Kolay değil. Ortada bir de yani hayattan koparılmış bir kadın var.
Yani şu haberden sonra sonraki haberlere baktığımızda işte meclis toplantıları geliyor. Farklı haberler var vesaire gibi. Açık konuşmak gerekiyor. Yani şu olaydan sonra Hiranur Nilgün Aygar'ın bir erkek tarafından, 16 yaşındaki bir genç kızın bir erkek tarafından katledilmesi sonrasında açıkçası diğer haberlerin hiçbir hükmü yok benim nezdimde. Ben de izniniz olursa sonraki o haber bülteni sunmak istemiyorum bugün. Sadece bu haberin sonrasıyla bitirmek istiyorum. Çünkü hiçbir anlamı yok. Yani sonraki vereceğimiz meclis toplantıların onunla kavga etmiş, bilmem o buna bir şey demiş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Şu an Hiranur'un katledilmesinden sonra hiçbir anlamı, hiçbir önemi yok. Şu an hepimizin yüreği yanıyor. Yani cümleleri kurarken zorlanıyorum şu anda. İlk defa böyle de bir şey yapacağım. Yetkimi kullanıyorum haber müdürü olarak. Ve Hiranur'un katledilmesi sonrası bu haberden sonrasını sunmak istemiyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.